Merhaba arkadaşlar. Şaban Özcan kanalımdan. Bugün sizlerle birlikte Nefes var yanımda. Nefesle birlikte 24 saat paten yarışması yapacağız. Evet arkadaşlar.
Hayır, 24 saat boyunca paten.
Yarışması. Neyse arkadaşlar, şimdi onun şeyini göstereceğim.
Ben yarışamam.
Hayır, böyle duracağız. Şimdi onun paten sürüşünü göstereceğim.
Çünkü ben yeni yeni öğrendim.
Paten sürüşünü göstereceğim. Bakın şimdi.
Yeni çocuklar. Arkadaşlar çünkü ben yeni yeni öğrenmeye başladım. Yeni yeni. Hadi başlayalım o zaman. 1, 2, 3. Arkadaşlar sürüşüme bakar mısınız? Evet arkadaşlar, Deniz devam ediyor.
Şimdi sıra sizde. Ay, şimdi sıra bende.
Sürüyor böyle. Ay, kamerayı yaklaştıramıyorum. Yaklaştırdım galiba arkadaşlar.
Allah.
Sıra bende. <laughs>
Bu sayılmazdı.
Evet, dur dur. Dur bekle, daha başlatmadan.
Evet arkadaşlar. Tablet düştü. <laughs> Tablet düştü, nefes düştü. Evet arkadaşlar. Biz 24 saat şey yapacağız. Şarjım az olduğu için videoyu hemen burada bitireceğim. Devamını gelmesini istiyorsanız abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Gel. Bay bay diyeceğiz.
Bye bye.
Ha, bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.